Merhabalar. Kanalıma, mutfağıma, Baba Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün iki farklı yapım şekliyle mantıyla huzurlarınızdayım efendim. İlk olarak nanesiyle, sumağıyla, sarımsaklı yoğurduyla, enfes tadıyla Kayseri mantısı. İkinci olarak da yine farklı yapım, farklı katlayış şekliyle Özbek mantısıyla sizlerle olacağım. İlk olarak hamurumuzu yoğurmakla işe başlıyoruz. Hamurumuz için 3 su bardağı un, 2 adet orta boy yumurta, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar unla taş gibi böyle sert bir hamur yoğuracağız efendim. Hamurumu tezgaha aldım. Eze eze, hiç içerisinde topak kalmadan olan gücümle bastıra bastıra, dediğim gibi tabiri caizse taş gibi güzel, özlü, kıvamlı bir hamur elde edene kadar ortalama 8-9 dakika kadar yoğurarak güzel bir hamur elde ettim. Bu şekilde gördüğünüz gibi içerisinde hiç delik, boşluk kalmadan hamurumu özlü bir şekilde yoğurdum efendim ve iki eşit bezeye böldüm. Bezemizin birisi Kayseri mantısı, diğeri Özbek mantısı şeklinde katlanacak. Bu şekilde bezelerimi biraz açtıktan sonra buzdolabı poşetinde dinlendirdim. İç harcımız için ise 300 gram kıyma, 2 adet orta boy soğanı rondodan çektim, suyunu sıktım. Kimyon, karabiber, toz biber, kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı tuzla iç harcımı da yine son derece güzel bir şekilde oluşturdum. Baharat miktarı ve çeşidi yine sizin damak zevkinize kalmış efendim. İlk hamurumu açmakla mantımı yapmaya devam ediyorum. Hamurunun yoğrulması, iç harcının hazırlanması, açılması, kapatılması, pişirilmesi, dediğim gibi detaylı böyle aşamalı bir yemek. Kolay, çok kolay diyemem ama zor da değil. Eğer vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederseniz ve ölçülere dikkat ederseniz siz de güzel mantılar elde edersiniz. Bu şekilde bezemi ara ara ters düz ederek hamurumu açtım. Açıyorum. Çok fazla inceltmeyeceğiz hamurumuzu. Ama şöyle 2-3 milim kalınlığında bir hamur olacak. Açmaya devam ediyorum ve kesmeden önce Hamurumu gördüğünüz gibi bu şekilde hafif unladım. Önce tam ortadan ikiye böldüm. Daha sonrasında da bu şekilde dörde böldüm. Katlayarak, katlarsanız daha düzgün kesiler elde edersiniz. Farklı kesim şekilleri var. Ben bu şekilde kesiyorum. Ve böylece küçük kareler elde ediyoruz. Eskiler bir kaşığa 40 tane sığdırırlarmış ama ben de en azından böyle 15-20 tane sığdıracak şekilde yaptım. Daha önce belirttiğim gibi varsa bir hatamız, kusurumuz affola. Neticesinde aşçı değilim, bu işin eğitimini almadım. Sadece sevdiğim, yapabildiğim yemekleri sizlerle paylaşmaktan büyük keyif duyuyorum efendim. Şimdi ise katlama kısmına geldi, kapatma kısmına. Bu şekilde ortasına biraz iç harç koyduktan sonra üçgen olacak şekilde ama iki ucu çapraz bir şekilde kapatıyoruz mantımızı. Orijinal Kayseri mantısı kapatış şekli bu. Ama siz dilerseniz bohça şeklinde kapatabilirsiniz. Ben Özbek mantısını hazırlarken eşim kapattığı için eşim bohça şeklinde kapatmayı seviyor. O şekilde daha hoş durduğunu düşündüğü için biz bugün mantılarımızı bohça şeklinde kapatacağız ama ben size orijinal Kayseri mantısının kapanış şeklini gösterdim. Bir 7-8 adet. Bu da bohça şeklinde kapanmış hali. Şimdi ise ikinci hamurumuzu açıyorum. Bu bezemiz de Özbek mantısı olacak. Özbek mantımızdan yuvarlak kesiler elde etmek için kahve yanı bardağı kullandım. Siz küçük çapta bir çay bardağı da kullanabilirsiniz ama tombul bardaklar ve su bardağı büyük oluyor. Bu şekilde küçük yuvarlaklarla görseli daha güzel oluyor. Kayseri mantısından da daha çok et alıyor içerisine. İçi bol etli sevenler bu şekilde yapabilirler. Yapım şekliyle ben biraz etli hingele benzettim. Etli hingelde de sadece iki ucunu birleştirmiyoruz. Başka bir farkı yok.
Ülkemizde mantının yine çok farklı çeşidiyle karşılaşmak mümkün. 7 bölgemiz var, 80 küsür ilimiz var. Hepsinde farklı farklı yapım şekilleriyle karşımıza çıkar mantı. Sinop'ta farklıdır, Sivas'ta farklıdır, Yozgat'ta farklıdır, Kayseri'de farklıdır, İstanbul'da farklıdır, Erzurum'da farklıdır. Bu şekilde hızlandırılmış vaziyette mantılarımı kapattım. İnanın son derece yemesi de yapması da keyifli olan bir lezzet mantı. Sevdiklerinize sunabileceğiniz, misafir sofralarına yine yakışacak olan bir lezzet. Kayseri mantısının kapatış işlemine Özbek mantımızdan sonra devam ediyorum. Pişirmeden bir önceki safhamız iki farklı mantımızın da pişiriş şekillerini sizlere yine elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Aynı tencerede pişireceğim iki mantımı da. Kalan hamurlarımı da eşimle birlikte kapattıktan sonra pişirmeye geçiyoruz efendim. Eğer dediğim püf noktalarına uyarsanız, hamurunuzu olabildiği kadar sert tutabilirseniz bu şekilde tane tane mantılar elde edersiniz efendim. Haydi hemen pişirmeye geçelim. Pişirmek için 3,5-4 litreye yakın suyumu genişçe bir tencereye aldım. İçerisine 3 çay kaşığı tuz ilave ettim ve kaynayan suyuma Özbek mantılarımı boşalttım. Diğer tarafta ise 1 yemek kaşığı kadar tereyağımı aldım, erittim ve üzerine toz biber ekledim. Şimdi Özbek mantılarım 8-10 dakika kadar kaynadılar, piştiler. Bütün mantılarım suyun yüzeyine çıktı. Ve üzerine 2-3 su bardağı kadar soğuk su ekledim. Oda ısısında soğuk su ve mantılarımı bu şekilde şokladıktan sonra süzdüm ve sosladım. Her tarafına işlemesi için bu şekilde karıştırdım. Böyle tok tok güzel güzel lezzetli mantılar elde ettik efendim. Dilerseniz bu şekilde yiyebilirsiniz. Dilerseniz de sarımsaklı yoğurtla veyahut da sarımsaksız yoğurtla servis edebilirsiniz. İkinci olarak Kayseri mantımı pişiriyorum aynı tencerede.
Evet efendim, mantılarımı tencereye boşalttıktan sonra yine sos hazırladığım tavama 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Bunu tereyağıyla yapmadım. 1 yemek kaşığı salça ve 1 çay kaşığı kadar da tatlı kırmızı toz biber ekledim. Ve Kayseri mantımın da sosu hazır efendim. Görüyorsunuz tane tane hiç birbirine yapışmayan 10 numara 5 yıldız bir mantı oldu efendim. Evet, mantımı şokluyorum yine. Şoklamayıp sıcak sıcak servis edenler de var ama benim görüş şeklim, öğrendiğim şekil bu şekil. Çünkü mantıya can suyu girer. Can suyu koymazsanız mantılarınız daha böyle yumuşak, hamursu olur. Kendini toplaması adına biraz soğuk suda mantılarımı şokladıktan sonra sosumu ilave ediyorum. Ve Kayseri mantım da servis için hazır efendim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. İki farklı güzelliği ekranlarınıza taşımaya çalıştım efendim. Sürçülisan ettiysem affola. Elimden geldiğince en güzel şekliyle bu iki güzel mantıyı, Kayseri mantısı ve Özbek mantısını sizlere hazırlamaya çalıştım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir emoji de olsa yorum yaparsanız, paylaşırsanız, desteklerseniz çok mutlu olurum. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.